Sevgili dostlar, Aydın Didim ikinci koyda bulunan Didim Amfitiyatrosu. Belediye burayı düzenledikten sonra halka ait oldu ve harika bir yer, yer oldu. Amfiteyatro, yeşil alan olduğu gibi halkın. İkinci koy, iki buçukuncu koy ve ileride üçüncü koyla birlikte Demarin. Karşımız Bodrum, Güllük, Güvercinlik, Gündoğan. Görülmeye değer yerler. Bu tip yerlerin halka olması en güzel kazanç. Didim için burası büyük bir kazanç. Bu tür güzellikler Didim'de kalmalı. Emeğe geçenlere, Didim Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Harika. İmzası her zaman silinmez Atatürk'ümüzün. İmzası her yerde. Evet, Didim Amfiteyatro. Harika yerler ve tanımaya, keşfetmeye, güzellikleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izleyin, bizi takip edin. Bize abone olun. Harika. Aydın Didim'den selamlar, sevgiler sevgili arkadaşlar. Didim'imizin güzellikleri. Burası Altınkum'da bulunan iki buçukuncu koy. Tesis yok. Hemen yanındaki yer ikinci koy. Mavi bayraklı halk plajı, harika bir yer olmuş. Üst, üst tarafında çocukların eğlenebileceği yerler. Amfitiyatrosu orada var. İki buçuk koy, ikinci koy. Karşı taraf Kumtaş'ın olduğu yerler. Koylarımız. Hemen karşımızda bulunan yer Bodrum, Güllük, Güvercinlik ve Gündoğan plajlarının olduğu yer. El değmemiş güzel bakir koylar.
Dostlar merhaba. Bulunduğumuz bölge Aydın Didim Altınkum Marina bölgesi. Karşı tarafımız Marina, D-Marin. Hemen yanında mavi bayraklı üçüncü koy halk plajı, otellerimiz. Burası üçüncü koy ile ikinci koy arasında kalan seyir tepesi. Çıplak gözle Bodrum Yarımadası'nı gö- görebiliyoruz. Evet. Bu güzellikler görünmenizi tavsiye ederim. Didim aynı zamanda turizmde en ekonomik turizm destinasyonlarından bir tanesi. İstediğiniz fiyata ve bütçeye uygun yer kalabilirsiniz. Plajları mavi bayraklı, kumlu, harika bir yerdir. Buralara bekliyoruz sizleri. Aydın Didim, Altınkum. İkinci koyla üçüncü koy arasında bulunan seyir tepesi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, uçurum burası. Antalya falezleri gibi seyir tepesi. Buradan seyredebiliyorsunuz. Karşısı olduğu gibi Bodrum, Yarımada, Güllük, Güvercinlik, Gündoğan, Uçta Turgut Reis, Yalıkavak. Arka tarafımızda D-Marin üçüncü koy. Burada tüm güzelliğiyle Didim'imiz, Altınkum'umuz, Luna Park. Luna Park'ımız, Şanlı Türk bayrağımız, Çamlık, Barış Parkı'nın olduğu yer. Karşı taraftaki koylarımız, Cennet Akvaryum koyu da karşıda. Polis Akademisi, en arkada Akbük Körfezi, Haydar Koyu da Akbük Körfezi'nde bulunuyor. Hemen şurası yeni halka açılan ikinci koy ve Didim Amfitiyatrosu var orada. Buralar görülmeye değer. Bakın uçurum. Değişik denemeler yapmayın buralarda. Harika koylar. Ve iki buçuk koy. Bizim favori yerlerimizden bir tanesi buralar. Bekliyoruz Didim'e. Güneşin batışta. Güneşi batırdık.